Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, çok değerli Kafkas büyüklerim, değerli konuklar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Ben Abhaz'ım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir milletvekiliyim ve orada sizleri temsil etmekten onur duyan bir kardeşiniz olarak bugün karşınızda olmaktan da bir kere daha gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Bu vesileyle de aranızda olmaktan şeref duyuyorum, saygılar sunuyorum. Bir gece her şeyden habersiz bir şekilde ailemle beraber sohbet ettikten sonra uyumak üzere yatağıma yattım. Korkunç bir sarsıntıyla evimin üçüncü katında, beş katlı bir apartmanın üçüncü katında korkunç bir sarsıntıyla uyandım. Deprem olduğunu dakikalar sonra anladığımda ilk işim ailemi o anda beton yığını haline dönüşmek üzere olan binadan nasıl çıkartacağım korkusuyla yan odalara ulaşmaya çalışmak oldu. Annemi ve kız kardeşlerimi dışarıya çıkarttığımda hemen yanımızdaki binanın benim boyumda, beş katlı binanın benim boyumda bir enkaza dönüştüğünü, birkaç tane sağ kalan komşumun da oradan yardım feryatlarının, çığlıklarının geldiğini duydum. İlk önce ailemi güvenilir bir yere götürdükten sonra ilk işim onların yardımına koşmak oldu. Çok zor geçen dört beş günden sonra insanlar ilk önce sağ kalma dürtüsüyle hareket ettiler. Daha sonra yaşam mücadelelerine çadırlarda devam ettiler. Daha sonra yıllarca yaşadıkları komşuluk ilişkileri olan ve mezarlarının bulunduğu bu kentten ayrılmaya başladılar. Kendi istekleri, istekleriyle. Artık burada yaşayamayacaklarına inanıyorlardı. Artık bir daha bu kentte hayatlarını sürdüremeyeceklerini düşünüyorlardı.
Hayallerinde daha önce Sakarya'da yaşarken acaba ben Antalya'da yaşasaydım nasıl olurdu, İzmir'de yaşasaydım nasıl olurdu gibi düşünceler de vardı. Yaşamak istedikleri kentlere doğru göç ettiler. Gittiler, orada bir hayat kurmaya çalıştılar. İnsanlar bu depremde geçmişlerini kaybettiler, hayatlarını kaybettiler, anılarını da kaybetmişlerdi. Gittiklerinde farkına vardılar. Kendi evlerini tarif ederken Bakkal Abdullah'ın oradan döneceksin diyorlardı. Bakkal Abdullah yoktu. Terzi Ahmet'in evinin hemen üstünde diyorlardı. Terzi Ahmet de yoktu. Eskiden kendi sokaklarına girdikleri zaman orada hemen otoparkçı Ahmet'e selam veriyorlardı. Otoparkçı Ahmet de yok. Çark Caddesi'ne çıktıkları zaman kendisini tanıyan insanlar nasılsın Engin diyorlardı. Hiç kimse ona nasılsın Engin deyip de ona dönüp de bakan insanlar yok. Şemsiyeli Park'a çıkıp da oturduğunda hemen birkaç kişi yanına gelip sandalyesini çekip onunla sohbet ediyordu. Öyle sohbet eden insanlar da yok. Anladı ki sadece bir yere, güzel bir yere göç etmek yetmiyor. O yerde yaşamak gerekiyor. Anılarını yaşatmak gerekiyor. O yere ait olmak gerekiyor. Suyunu içmek gerekiyor. Mezarının orada olması gerekiyor. Anılarının orada olması gerekiyor. Toprağının orası olması gerekiyor. O yüzden toprağından sökülüp atılmak kadar hayatta acı veren başka hiçbir şey yoktur. Bu bir evlat acısı. Başka hiçbir şey değil. Ağlayarak bir yıl geçmeden Sakarya'ya dönmeye başladılar. Dostlarına dönmeye başladılar. Mezarlarının başına dönmeye başladılar. Gördüler ki onların asıl istedikleri şey yaşadıkları yerdi. Anladılar ki asıl talep ettikleri şey dostlarıydı, arkadaşlarıydı. Tozunu toprağını sevdikleri kendi yerim, kendi yaşadığım yer dedikleri topraklardı. yüz elli yıl önce ana vatanlarından sürülüp de gönderilen, yüz elli yıl önce topraklarından egemen güçler tarafından sadece kendi çıkarları için, sadece kendi organizasyonları için, sadece kendi hakimiyetleri için, sadece kendi pazar alanları için O topraklardan sürgün edilen, o topraklardan sürgün edildikleri için soykırıma uğratılan vatandaşlarımızın acısı ve çığlıkları dünyada yankılanıyor. Bunu asla ve asla unutmamız ve unutturmamız mümkün değildir. Bunu herkes bilir. Bileceğiz ama bunun için bilgiyle mücadele edeceğiz. Bunun için örgütlü mücadele edeceğiz. Bunun için önümüze bir plan, bir proje koyarak mücadele edeceğiz. Biz birbirimizden bölünmeden mücadele edeceğiz. Birlik ve beraberlik içerisinde mücadele edeceğiz. Egemen güçlerin her şeyi var. yüz elli yıl önce gücümüzün yetmemesinin nedeni neyse bugün aynı koşullar var. yüz elli yıl önce topraklarımızdan sürülmemizin nedenleri neyse bugün aynı koşullar var. Eğer aklımız önümüzde gitmezse, duygularımızla hareket edersek, eğer sadece hamaset konuşmaları yaparsak ve sadece küçük salonlarda yılda bir kez, iki kez bir araya gelerek birbirimizi sadece ikna etmeye çalışırsak bundan bir sonuç alamayız. Önümüze proje koymak zorundayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bugün konuşulanlar egemen güçlerin dünya pazarını elde etmesiyle ilgili konulardır. Bakın Orta Doğu'da bir ateş çemberi var. Orta Doğu bir daha şekillendirilmeye çalışılıyor. Dünyada bir ateş çemberi var. Rusya'sından Amerika'sına kadar. Bütün egemen güçler pazar alanlarını tekrar belirlemeye çalışıyorlar. Bizim gibi ufak milliyetlerse kendi alanlarını nasıl belirleyecekleri konusunda bir yol haritası çizmek zorundalar. Bu yol haritası çok akılcı bir yol haritası olmak zorunda. Stratejik bir yol haritası olmak zorunda. Bilimle önü açılmış, akılla önü açılmış bir yol haritası olmak zorunda. Bir Abhazya var. Abhazya sıkışmış durumda. Evet, Abhazya bağımsızlığını ilan etmiş. Rusya tarafından tanınıyor ve beş ülke tarafından tanınıyor. Ama dünyanın diğer devletleri tarafından tanınabilmesi için güçlü bir lobicilik faaliyetinin sürdürülmesi gerekiyor.
Fakat ne yazıktır ki daha Türkiye Abhazya'yı tanımıyor. Oysa Abhazya'dan birçok vatandaşımız göç etmiş Türkiye'de, bu ülke için canını vermiş, kanını vermiş, bayrağı için evladını vermiş ve Abhazya'da yaşayan insanlarsa Türkiye için kucağını açmış, ben Türkiye'ye yüzümü dönüyorum diyor ama benim ülkem daha Abhazya'yı tanımıyor. Bunun için bizim sabırla, stratejiyle lobi faaliyetlerini sürdürerek ülkemi de Türkiye'yi de zor duruma düşürmeden akılcıl bir şekilde bunun önünü açmamız gerekiyor. Bugün Abhazya'ya gidebilmek için Rusya'dan geçmem gerekiyor. Oysa ki Abhazya diyor ki benim bütün soydaşlarıma Türkiye'den ulaşabilmek için direkt olarak bir havaalanım var, oradan Türkiye'ye ulaşmak istiyorum diyor. Karadeniz benim sadece Türkiye'ye ulaşmakla ilgili ölüm yolum mu olacak yoksa ulaşım yolum mu olacak diye Abhazya'daki kardeşlerim soruyor. Aradan yüz elli yıl geçtikten sonra yüz elli yıl önceki ölüm yolu ne zaman ulaşım yolu, kardeşlerime kavuşma yolu olacak diye soruyor. Bunun önünü açmak benim ülkemin kaderi değil midir? Bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, bunu ilgili alanlarda düzgün bir şekilde anlatmamız gerekiyor. Bunun için Türkiye'nin Abhazya'yı tanımasına gerek var mı? Hayır, yok. Bunun için bu bir vicdani bir meseledir. Yani Abhazya'da yaşayan insanlar Türkiye'deki soydaşlarını görmek istiyorlar. Oradan gemilerle Türkiye'ye gelmek istiyorlar. Ve ben seni tanımıyorum, görüşemezsin. Dünyanın her yerinde insanlar birbirine ulaşmaya çalışıyorlar. Ermenilerle sınır kapısını kaldırmaya çalışıyorsun. Yunanistan'la kucaklaşmaya çalışıyorsun. Abhazya sana ne yaptı da sen onlarla kucaklaşmıyorsun? Onun için bu bir düşmanlık değildir ama bir anlaşma zemininin düzgün bir şekilde masaya konulamamasıdır. Bunu ortaya koymamız lazım. Oturup konuşmamız lazım. Anlaşmamız lazım. Anlatmamız lazım. Güçlü bir şekilde durmamız lazım. Bunun arkadaşlar A K P'si, C H P'si, M H P'si, H D P'si yok. Bunun bir siyasi anlayışı yok. Bunun bir bakışı var.
Yani insani bir bakışı var. Hümanist bir bakışı var. Dünyaya biz temel bir bakış anlayışıyla bakabilirsek o zaman bu meseleyi çözebiliriz. Bunun için ön koşulsuz bu Çerkez halkları meselesine bakmamız gerekiyor. Sevgili hocam burada az önce otururken beraber yan yana oturduk. Çok da keyif aldım. Kendisini bugün bir kere daha tanımış oldum. Ee, güzel ellerini de öptüm. Kendisiyle sohbet ettim. Dedi ki sizler yerlerinizi alırken ee, ya Engin Bey dedi, her gelen insanın yüzüne baktığımda akrabalarımı görüyor gibiyim. Ne kadar benziyorlar benim akrabalarıma dedi. Ben sizleri nerede görürsem göreyim, sokakta, çarşıda, pazarda, Konya'da, Mardin'de, Artvin'de, Çerkez, Abaza, Adige, Şapsığ, Kabartay olduğunuzu biliyorum. O da görse tanırdı. Zaten bilirdi çünkü bizim birbirimizi bilmememiz, tanımamamız, görmememiz mümkün değil. Aynı kanı taşıyoruz. Aynı dili konuşuyoruz. Aynı soydan geliyoruz. Şimdi bu kadar birbirimizden aynı olan insanların tarih sayfasından dillerinin siliniyor olması, yüzlerinin siliniyor olması, varlıklarının siliniyor olmasına hangi yürek dayanır? Yeter ki doğru anlatılsın. Yeter ki düzgün anlatılsın. Yeter ki biz örgütlü olalım. Yeter ki biz ayrışmayalım. Yeter ki tek yumruk olalım. Yeter ki aklı öne koyalım. Eğer bunları yaparsak doğru yaparız. Bakın değerli arkadaşlarım, ben ee, bu yıl Sakarya'da A K P'li milletvekillerine rica ettim. Bütün milletvekillerine. Dedim ki sizden bir ricam var. Hepsine de saygı duyarak benimle beraber Abhazya'ya gelir misiniz dedim. A K P'li milletvekilleri A K P'li milletvekilleri e, dediler ki dediler ki geliriz dediler. M H P'li milletvekilime dedim Abhazya'ya gelir misiniz diye anlattım, oturdum, konuştum. Geliriz dedi. Akademide seksen bin tane öğrencisi bulunan e, üniversitedeki rektörümüz, özellikle etnik kökenini söylüyorum, bunun artık beyinlerimizden kalkması gerekiyor. Gürcü asıllı rektörümüze dedim ki Abhazya'ya gelir misin? Kendi ana yurdumu tanıtmak istiyorum. Gelirim dedi. Gelirim milletvekili.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Adalet ve Kalkınma Partisi'nin mensubudur. Gelir misin dedim, gelirim dedi. Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız geliriz dedi. Dernek başkanlarımızla beraber hepsini aldık, Abhazya'ya gittik. Abhazya'ya Başbakanını, Cumhurbaşkanını, diğer, diğer e, milletvekillerimizi, parlamentoyu gezdik, konuştuk, Abhazya Belediye Başkanlarını ziyaret ettik, Çerkes haklarını anlattık. Oturdular, konuştular. Bir rektör oradaki üniversiteyle anlaşma yaptı. Şu anda on beş tane öğrencimiz Sakarya Üniversitesi'nde okuyor. Rektörümüz, Sakarya rektörümüz YÖK'e müracaat etti. Abhazya Üniversitesi ile Sakarya Üniversitesi arasında bir denklik anlaşması, yani okuyan öğrencilerimiz bundan sonra dünyanın her yerinde oradan mezun olan öğrencilerimizin diplomasının geçerli olması için YÖK'e müracaat etti. İki, Ticaret ve Sanayi Odası başkanlarımız ticaretin geliştirilmesiyle ilgili bir anlaşmayı kendi aralarında imzaladılar. Üç, belediye başkanlarımız birbirleriyle olan ilişkilerini daha doğal bir zemine oturabilmek için kendi aralarında bir anlaşma imzaladılar. Dört, İnsan Hakları Komisyonu Başkanımız Ayhan Sefer Üstün dedi ki burada bir devlet kurulmuştur, insani bir alan oluşmuştur. Biz bunu uygun bir zemin içerisinde anlatmak durumundayız ve buradaki ulaşım meselesinin halli yönünde ben kendi insanlarıma, kendi arkadaşlarıma bunu anlatacağım dedi. Demek ki diyalog kurulması gerekiyor. Demek ki anlatılması gerekiyor. Demek ki bu insanlardan biz ön yargıları kaldırmamız gerekiyor. Ve oradan döndükten sonra çok bunun üzerine baskılar gelmesine rağmen rektör dedi ki ben her şeyden önce Gürcü, Çerkez, Abaza, Laz bu değil, bunlardan önce bizim hepimizin insan olması gerekir. Her meseleye insani açıdan bakmamız gerekir. Abhazya'daki mesele bir insani meseledir. Ve bunların önü açıldı. Şimdi biz bu arkadaşlarımızla oturup Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Abhazya'daki ulaşım meselesinin nasıl aşılması konusunda birlikte hareket edebiliriz. Bunları konuşuyoruz. Yarın öbür gün umut ediyorum ki diğer meselelerimizi de konuşacağız. Bütün dünya halklarının kendi etnik kimliklerine bakılmaksızın özgürce, Kendi dillerini, kültürlerini yaşatabilmeleri için, varlıklarını sürdürebilmeleri için, başları dik bir şekilde birbirlerini kucaklayabilmeleri için duacıyız. Kimler olarak? Çerkes halkları olarak. Biz istiyoruz ki insanlık onuru ayaklar altına alınmasın. Biz istiyoruz ki tüm insanlarımızın ve çocuklarımızın başı dik olsun. Biz istiyoruz ki tarih sayfasından soykırımlar ve utanç anıları silinsin. Biz istiyoruz ki bizim de başımız bu dünyada dik, dillerimizi konuşarak, birbirimizin yüzüne bakarak, çocuklarımızla beraber düğünlerimizi kendi geleneklerimiz içerisinde oyunlarımızı oynayarak, havraşlarımızı söyleyerek bir mutluluk içerisinde yaşayalım istiyoruz. Üstelik de hiç kimsenin mutluluğuna gölge düşürmeden. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.